Evet arkadaşlar merhaba. Ee, ufak bir keşif yapıyordum. Birazcık taş filan toplamıştım. Odun toplamıştım. Diğer taşları eve attım ısıtmaya. Aşağı doğru kazdığımda böyle bir yer buldum. Böyle bayağı bir gezgin. Hemen şu köşeden gideceğim birazdan zaten. Ee, böyle bir rail'e düştüm. Dedim bir kayda alayım. Bakalım neler çıkacak buradan bakalım. Birazcık böyle keselim. Şu lapis lazuli'yi alalım. Evet, şimdi sakıncalı yerlere geldik. Örümcek sesleri inceden gelmeye başladı. Zehirli örümcekler. Biz bunlarla baş edemeyiz gibi gözüküyor. Ölmezsek iyidir. Bence öleceğiz. Hadi be. Tüm demirlerimiz de orada kaldı. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde gideceğiz. Eşyalarımızı alacağız. Taşınma kararı almıştık zaten. O yüzden taş ısıtıyorum. Yani bu bölümün sonuna doğru yavaş yavaş yerleşeceğim zaten. Görürsün. İşte böyle bir yere geldik. Böyle bir yere düştüm buradan. Hani dediğim gibi yıllardır oynamadığım için oyunu bir tık böyle eksik mi kaldım desem çözemedim yani, öyle bir şey. Şimdi neredeydi? Burada değildi. Bir de o yeri bulmak da sıkıntı şimdi eşyalar gitmeden. Aynen burasıydı. Buradan gidiyorduk. Buradan bir yerden. Aha, neredeydi acaba? Yeri bile unuttuk ya arkadaşlar. Burası değildi. O şaftı bulamazsak sıkıntı. Ben bir videoyu kapatayım, arayayım. Bulunca geri geleyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldim. Geldim gelmesine de düşürdüğüm hiçbir eşya yok. Hepsi gitmiş. İskeletler birbirini öldürdü burada. Ya tüm hepsi gitti ya, şaka gibi. Bakın daha yeni öldüğüm yere geldim. Spawner burada. Örümcek spawner'ı. Biz de şu köşede öldük. Ama yedi sekiz altmış dörtlük taşım gitti. Odunum gitti. Demirim vardı üstümde, bir yirmi otuz tane demir kazmıştım. Maalesef <laughs> her şey gitti. Sıfırdan şimdi burada ağaç bulabilirsem burada yapacağım. Şu odunlardan hani kaz, taş kazma yapıp o şekilde yapacağım. İlk tahta kazma, sonra taş kazma. Burada biraz demir kazacağım. Şuraya gireceğim. Şu spawner'ın olduğu yere. Buradaki spawner'ları alacağım. Bakalım biraz keşif yapacağım. Neler olacak göreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bayağı bir şey aldık. Lapisler, kırk tane demir, kömür. Bir sandık bulduğum içinden bir iki demir çıktı. Torç çıktı. Bir isim şey çıktı. Başka da bir şey çıktı. Ha, şunlardan çıktı bir on beş yirmi tane. Onları yedim. Ee, başka bir şey yok. Tamam. Şimdi eve dönüş zamanı arkadaşlar. Şimdi eve dönüş zamanı. Şunlar güzelmiş ya. Bunları alsak mı aslında? Bunları alalım. Biraz da bunlardan alalım böyle. Evde ekeriz. Bedava yiyecek kaynağı sonuçta. Hoşuma da gitti. Eski sürümlerini bildiğim için hep bunlar bana çok yabancı geliyor. Lan gitmeyin. Lan. Hepsi gitti. Peşinden koşacağız diye öleceğiz şimdi ya. Yeter herhalde bunlar ya. Sen git kardeş. Evet, biz şimdi yolumuza bakalım. Nereden çıkalım? Buradan çıkalım ya. Ölmeyelim de. Ben buradan öleceğim gibi hissediyorum. Daha geldiğimiz yolları bile bilemiyoruz. Hafızaya bak.
O kadar emeğim, bir sürü şeyler yapmıştık. Hepsi çöp oldu gitti, onlara üzülüyorum ya. Üf, baksana burası cennet gibi. Ha, hiç mağaranın içinde böyle şeyler olur mu ya? Eski Minecraft'tan eser kalmamış. Evet neyse, ben videoyu daha fazla uzatmadan yukarı çıkayım. Evin bir ilk kaba inşaatını yapayım. Evi diğer bölüme yetiştiririm herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir evin kaba inşaatına başlayınca geri geleyim. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Ee, şu taşları bir alayım. Hepsi işime yaramayacak ama biraz da odunumuz var. Siz pişe durun. Hepsi pişsin yani burada. Gereksizleri atalım. Sen, sen, git. Sizle işim var. Sen git. Ne ekeriz. Sen git, sen git, sen git. Sen de git lapis. Evet. Yağmur mu? Yağmuru da hiç sevmiyorum ya. Şimdi zaten o diğer taşları da sekiz altmış dörtlük kastım dediğim taşları da şuradan kazmıştım. Evimize şuradan şöyle bir açılalım. Şu siyahlarla yapmak istiyorum daha belirgin olsun diye. Şöyle. Zamanla yolumuzu da güzelleştireceğiz. Tam yirmi iki yirmi dört blok falan uzağa gitmeyi planlıyorum. İşte neyse, ben bir altyapıyı oluşturayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, evin son hali böyle olacak. Yavaş yavaş ilk etapta. Şimdi burayı üç, üçlü bir geçiş yapmayı düşündüm. Sonradan vazgeçtim. Tekli geçiş olsun ama bu da bize bir sıkıntı verecek. Hiç eve kapı yapmayı bile düşünmüyorum. Bunları kırayım ya. Üçlü geçişimiz olsun böyle. Şu kenarları kapatacağım zaten. Buraya bir geçiş yapacağım. Abi niye bu kadar az? Bu niye beş atak veriyordu? Bu nasıl dokuz vuruyor bu balta, anlamadım. Evet, bir Enderman kalmıştı bana saldırmayan. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş bir dahaki bölümde ekipmanları dizip bunları ayarlayacağım. Teşekkür ederim hepinize. Hani ben gece çektiğim için iyi geceler diyorum. Kendinize iyi bakın.